Evet arkadaşlar, günaydın. Hayırlı sabahlar. Saat şu an sabah 6. 6:45 aracımız var. Şu anda Çorlu Otogar'dayım. İstanbul seyahatiyle beraber. Buradan şimdi Esenler Otogar'a, Esenler Otogar'dan Elazığ Murat Turizm'le Arapgir'e geçiş yapacağız. Direkt olarak bir aile buluşması gerçekleştireceğiz hep beraber inşallah. Bakalım, güzel bir yolculuk bizi bekliyor inşallah. Herkese günaydın. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Köye geldik çok şükür. Şimdi bir fide ekimlerimiz olacak. Tohum ekimlerimiz olacak. Babam da geliyor. Beraber bahçeye ineceğiz şimdi birazdan. Bahçede fidanlarımızı, fidelerimizi, tohumlarımızı ekeceğiz inşallah. Ondan sonra da devam edeceğiz. İlk çekim böyle başladı bakalım.
Merhabalar, günaydınlar.
Herkese iyi günler diliyoruz. Çeke çeke artık. Nasıl baba, 1,5-2 ayda?
Çok iyi olun maşallah. Çok iyi. Evet, bahçemizin yolu.
Aynen. Gidelim bakalım bak.
Yollar çile dolu.
Aynen.
Bu bizim giden bahçemizin yolu. Yollarımız hep çile dolu.
<laughs> Tabii tam yaz gelmedi ama yine de
Suna Ağlam'ın çeşmesi.
daha tam yaz gelmedi ama yavaş yavaş her yer yeşermeye, tohumlanmaya başladı. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var tabii. Tabii bahçemizin kapısı olmadığına direkt olarak.
Evet, bahçemizin şu anda şöyle diyeyim, ilk geldiğimiz zamanlardan bu tarafa işte daha yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda ağaçlarımızı budadık, ağaçlarımızı temizliyoruz ve daha sonra buraları çit ve kapı koyacağız. Daha çok düzenli bir şekilde hale getireceğiz yani.
Evet baba, bugün ne ekiyoruz?
Bugün
Neyimiz var?
neydi? Reyhan'dı. Evet, reyhan, roka.
Maydanozumuz var, reyhanımız var, rokamız var,
Evet. Burası soğanlar.
salatalığımız var.
Soğanlarımız çıktı. Soğanlarımız bak yeşeriyor.
Şöyle bakalım. Soğanlarımız ufak ufak boy vermeye başlamış. Bunlar da babamın dikmiş olduğu şeyler, ağaçlar. Bunlar neydi baba?
Onlar yani şimdi evet, gel buradan anlatalım.
Şuradan başlayalım o zaman.
Gel buradan başlayalım.
Öncelikle şurayı bir söyleyelim. Buraya ne ekmiştin?
Evet, burada da maydanoz ekili.
Maydanoz.
Maydanoz ekili burada.
Hmm.
Bir daha maydanoz ekeceğiz yanına. İkinci bir maydanoz olacak.
Aynen.
Bir kiraz, yeni aldığım kiraz ağacı.
Hı hı.
Fide olarak aldım.
Evet.
Şurada bahçede yetişen kiraz ağacı. Kendimden yetişmiş bir kiraz.
Hmm. Bu önceki o büyük olan kirazdan değil mi?
Evet, onun kökünden kalan.
Ondan kalan.
Burada bir kirazımız vardı arkadaşlar, tam olduğumuz yerde. Arkadaşlar sağ olsun kesmiş atmışlar. Kendi malları gibi.
Maalesef.
Evet, evet. Sahipsiz olunca maalesef böyle oluyor.
Aynen. Sahip çıkan olmayınca herkes dadanabiliyor.
Evet, başında sahip olmayan bir şeyin kesinlikle sonuçta.
Aynen.
Evet. Bu da arkadaşlar kiraz. Bu da kiraz.
Bu da kiraz ağacımız.
Evet.
Burada elma ağacımız vardı. Tabii onlar da kesilmiş.
Elmayı kestiler. Evet, 3 tane elma. 3 tane elma ağacımız yedi.
Babam da yerine başka fidanlar dikti.
Evet. Bu şey de çabuk diyeyim dedim.
Armut falan mı?
Şey armut. Evet, bir tane armut ekiliydi burada.
Armut mu? Hmm.
Bir armut diktik buraya. Şurada 2 tane dut ağacı. Geri kalan ceviz ağaçları.
Evet.
Gel. Bak nergizlerimiz de vardı. Çok güzeldi ama maalesef zamanında gelemedim. Sercan göremedim. Bak şöyle çekebilirsin. Şurada var nergizlerimiz. Çok mis kokuyor. O kadar şahane kokusu var ki. Bak. Aralar dolu. Otlar basmış şu anda. Tabi buraları tırpanlayıp biçeceğim ben.
Aynen. O
Biraz daha yeşerim.
hallederiz zaman.
Hepsini biçeceğim burayı.
Zaman kaldığı sürece.
Gözüne gelmesin şöyle.
Tamam.
Gel.
Ben şunları böyle bırakayım bir.
Bırak bırak oraya, bırak oraya. Ne taşıyor?
Heh, tamam.
Bak şimdi Sercan dün de burayı temizledim. Hem evle uğraşıyoruz, evin tadilatıyla, artı zamanımızda şuraların temizliğiyle, ağaçların temizliğiyle.
Bu elma mıydı, erik miydi bu?
Şu mu? Şu erik ağacı.
Evet. Erik. O da tohumlanmaya başlamış aynen.
Erik ağacı, ayva ağacı var. Evet. Şunlar hep erik ağaçları.
Aynen.
Burada üzüm asması var. Bakımsızlıktan bu hale gelmiş. Bakımsızlıktan. Ama şöyle yeşermeye başlayınca tabii bunu askıya alacağım ve üzerine güzel bir çardak şeklinde yapıp üzerine şey yapacağım. Saracağım onu. Onları temizlediğim ağaçların tabii şeylerini buraya aldım. Şeylerini. Çırpı mı derler, ne derler.
Evet.
Temizlik yaptık burada. Şimdi gel böyle.
Bak şurada bir elma ağacı diktik. Yeşermeye başladı bile.
Oo.
Bak. Elma ağacımız var orada bir tane.
Bir dahaki seneye bu elma verir gibi.
Evet, aynen. Evet.
Şöyle çekeyim. Elma ağaçlarımız. Bu neydi bu?
Evet. Bu da kirazlı.
Bu da mı kiraz?
Kiraz ağacı, evet, kiraz ağacıydı.
Yani birkaç sene sonra güzel kiraz yiyeceğiz diyorsun.
Evet. Şurada armut ağacı diktim bir tane. Evet. Şu armut. Oradan sonra şurada kayısı ağacımız var. Kayısı.
Kayısı.
Evet, kayısı ağacı. Burada hurma.
Cennet hurması.
Evet, cennet hurması veya Trabzon hurması derler. Bunu da yeni diktik.
Tabii daha dikilecek şey var arkadaşlar.
Çok ağaçlar var.
Çok ağacımız var ama en önemli olan şu an çileğimiz yok.
Şu ağaç. Evet.
Çilek dikeceğiz inşallah.
Yani çek dedik.
Çarşıya gidip aldığımızda.
Aynen. Şu da elma ağacı. Bir elma ağacım da orada var zaten yeni dikilen. Orada bir de üzüm asmam var. Manisa'dan getirdiğim bir üzüm. Rahmetli abim vardı. Trafik kazasında kaybettiğimiz bir abim. Onunla beraber getirmiştik. Manisa'da çalıştığımız yıllarda. Çok güzel bir beyaz üzüm alıyor ama bakımsızlıktan, yani ilgisizlikten, alakasızlıktan bu hale gelmiş.
Aynen.
Gördüğünüz gibi yani gerçekten üzüme benzer hali kalmamış yani. Ha, buraya da bir elma ağacı diktim. Bu da yeşermek üzere, domurlarını başlıyor.
Aynen.
Bu da üzüm asması. Manisa üzümünden bu asmayı da evet, diğerinden aldım.
Ha, diğerinden mi aldın baba?
Buraya diktim.
Hmm.
Yani şu anda bahçemizin görünümü bu.
Yani bahçemiz bu şekilde.
Tabii burayı da ekeceğiz.
Aynen. Daha domates, salatalık, biber her şeyi daha olacak.
Daha hiçbir şey ekmedik.
Biraz zamanı var.
Tabii bir şey. Bostanla alakalı bir şey ekmedik daha.
Ev inşaat halinde olduğuna ikisine birden yetişilmediği için tek kişi.
Yetişemiyoruz. Tek kişiyiz, yetişemiyoruz. Bundan dolayı biraz zor, sıkıntılı günler bekliyor ben.
Bakalım. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, bugün ilk günüm. Arkadaşlar gibi bahçeye geldik kahvaltı edip. Hemen ekimlerimizi yapıp ondan sonra diğer kalan işlere başlayacağız inşallah.
Hepsini yan yana mı ekeceğim baba? Reyhanı falan yoksa ayrı ayrı mı?
Yok bura hayır, maydanoz getirmiş ya, maydanozu bunun yanına ekeceğim.
He, anladım.
Maydanoz olduğu için. Burası da maydanoz.
Üzerine kül mü serptin baba onu?
Evet öyleymiş. Kül çok iyi geliyormuş. Komşular hep öyle dediler.
Anladım.
Soba külü, odun külü yani. Odun külü. Kömür külü değil de odun yaktığımız için onun külü.
Hı. Can suyu veriliyor mu peki yoksa?
Verdik biz ama verin demişlerdi yani.
Hı. Üzerine ince bir tabaka toprak üzerine tekrardan.
Aynen.
Merhabalar herkese arkadaşlar. Yarım kalan videonun devamını çekiyorum şimdi. Sabah biliyorsunuz tohum ekimlerimiz vardı. Onları ektik babamla beraber. Roka, maydanoz, salatalık, reyhan. Onları ektik. Bahçede ufak tefek işlerimiz var. Onları hallediyoruz. Evdeki tadilat tabii devam ediyor. Ama bugün beton daha kurumadığı için bir şey yapılamıyor. Ustalar da yok zaten şu an. O yüzden bahçede yarım kalan işleri halletmeye çalışıyoruz. Su arklarını açıyoruz. Size de şöyle göstereyim ekilen yerleri. Burası olduğu gibi maydanoz. Buraya hem roka ektik hem maydanoz ektik ikinci kez aldığımızı. Bu aşağıya da reyhanla salatalığı ektik. Ayrı ayrı. Öyle göstereyim bahçemizi. Babam çalışıyor tabii, harklarla uğraşıyor. Anne, nasıl gidiyor köyde günlerin?
Çok güzel geçiyor.
<laughs> Yoğun bir şekilde, yoğun bir tempoda.
Kürek testere bağlıyoruz gidiyor.
Değil mi? <laughs> Yardım eden de olmayınca iki kişi bir şekilde halletmeye çalışıyor. Bakalım bir haftada yapabildiğimizi yapacağız. Bitirebildiğimiz inşallah. Babam var gücüyle durmadan çalışıyor elinden geldiği kadar. Tek başına da bir yere kadar oluyor. Uzun zamandır el değmeyince toprağa. Bahçede tabii ki normal dağa dönmüş.
2005'ten beri hiç kazma vurmadık topraklara. 2005.
Ya. Ondan sonra zaten bizden başka ekenler oldu bahçeyi ama biz kendimiz şahsen hiç kimse ekmedi. Değil mi?
İşlem yapılmadı, işlem.
Aynen, herhangi bir işlem yapılmadı, sürülme yapılmadı. Toprak yani öylece duruyor. Bu sene mahsullerden bakalım ne kadar verim alacağız. O da önemli. Başlamış durumda. Yarın da bunları tırpanla derecek babam. Yani bugün ilk gün bu şekilde gidiyor. Artık ikinci gün neler bekliyor? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Tabii ki annem de çalıları topluyor. Değil mi anneciğim?
Evet. Aynen.
Kavuştuk bu arada. Uzun zamandır. Kaç hafta oldu?
3 hafta oldu herhalde.
4, bir ayı geçti herhalde ya. Bir ay oldu tabii.
Öyle mi?
Bir ayı geçti. Bir aydır <laughs> ayrıydı. Tekrardan kavuştuk. Allah kimseyi kimseden ayırmasın inşallah.
Allah Allah.
Şimdilik bahçe işlerimiz bu şekilde. Başka yerlere gittiğimiz zaman tekrar çekimlerimize devam edeceğiz. Karataş'ın hikayesini de bu videolarda anlatacağım. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.